O zaman şöyle bir grafik yaptım ben. Bu grafikte özellikle Pavlus'un külliyatını, ondan sonra Luka, ondan sonra Elçilerin İşleri, çünkü sözde onlar da bir şekilde Pavlus tarafından etkilenmiş. Ve İbraniler mektubunu da dahil etmedim. Çünkü bazı tezlere göre İbraniler de Pavlus'un külliyatı içine giriyor. Onları silersek geriye temel doktrinler açısından ne kalıyor? Büyük bir bunlara kısa kısa bakalım. O zaman burada bir sütunlar göreceksiniz. İsa'nın söyledikleri, Yuhanna'nın yorumu, Petrus'un yorumu, Matta'nın yorumu ve Yahya'nın yorumunu göreceğiz. Dolayısıyla ilk bakacağımız öğreti veya doktrin çarmıhtaki ölüm ile kefaret öğretisi. O zaman bu kefaret öğretisi bildiğiniz gibi Hristiyanlıkta oldukça önemli doktrinler arasında geliyor. Yani bu kefaret doktrini nedir? İsa Mesih'in kurbanı sayesinde veya o akıtılan kan bir fidye mahiyetinde oldu ve bizi ölümden ve şeytanın egemenliğinden kurtarıp bizi aklamış oldu bir nevi. Peki İsa bu konu hakkında bizzat ne diyor? Matta 26'da çünkü bu benim kanımdır, günahların bağışlanması için birçokları uğruna akıtılan antlaşma kanıdır. O zaman İsa orada çok net bir şekilde bunu söylüyor. Yine Markos'ta ve Matta'da çünkü insanoğlu bile hizmet edilmeye değil, hizmet etmeye ve canını birçokları için fidye olarak vermeye geldi. Tekrar orada bizzat İsa'nın ağzından o fidye öğretisini görmekteyiz. Bu sefer Yuhanna'dan, Vahiy'den bir ayet. Çünkü boğazlandın ve kanınla her oymaktan, her dilden, her halktan, her ulustan insanları Tanrı'ya satın aldın. Aynı öğretinin orada bir örneğini görüyoruz. 1. Petrus 1:9, kusursuz ve lekesiz kuzuyu andıran Mesih'in değerli kanının fidyesiyle kurtuldunuz şeklinde bir ifade var. 1. Petrus 2:24 ve 25'e geldiğimizde günahlarımızı çarmıhta kendi bedeninde yükledi, onun yaralarıyla şifa buldunuz. Özellikle bu bahis önemli çünkü bu ayetlerde Petrus doğrudan Yeşaya 53'ten bir alıntı yapmakta. Matta'ya gelecek olursak bu Matta'nın kendi anlatısında Melek Meryem'e diyor ki Meryem bir oğul doğuracak, adını İsa koyacaksın. Çünkü halkını günahlardan o kurtaracak şeklinde bir ifade. Ve Yuhanna 1:29'da bu sefer Yahya'nın ağzından işte dünyanın günahını ortadan kaldıran Tanrı kuzusu. Dolayısıyla bütün Pavlus külliyatını ekarte edecek olursak görüyoruz ki aslında çarmıhtaki ölüm ve kefaret öğretisi konusunda pek bir şey değişmiyor. Yani aynı doktrini buradan çıkartabiliyoruz. Aynı öğretiyi çıkartabiliyoruz. İkinci konumuz kurtuluş için İsa'ya imanın veya teslimiyetin yeterli olup olmadığı konusu. Tabii ki iman dediğimizde bu iman kelimesini biraz yeni antlaşmadaki iman kelimesi olarak yorumlamamız lazım. Yani burada bir kelime-i şehadet getirmek tarzında bir imandan bahsetmiyoruz ama Kutsal Kitap imandan bahsederken bir teslimiyet ve bir şekilde biz kendimizi İsa'ya teslim edersek o zaman bunun bizim için yeterli olduğudur ve buna güvenerek aslında ve İsa Mesih'in yolundan izleyerek aslında kurtuluşu elde edebileceğimiz düşüncesidir. O zaman Yuhanna'da ne görüyoruz? Bu sefer yine İsa'nın söylediklerinden başlayalım. Size doğrusunu söyleyeyim. Sözümü işitip beni gönderene iman edenin sonsuz yaşamı vardır. Böyle biri yargılanmaz, ölümden yaşama geçmiştir. Yuhanna 11:15, diriliş ve yaşam benim, bana iman eden kişi ölse de yaşayacaktır. Yine çok net bir ifade. Yuhanna 20:31, yazılanlar İsa Mesih'in Tanrı oğlu Mesih olduğuna iman edesiniz ve iman ederek onun adıyla yaşama kavuşasınız diye yazılmıştır. Bu Yuhanna'nın kendi müjdesindeki yorumu. Petrus'a gelecek olursak, 1. Petrus'ta şöyle diyor, kurtuluşa kavuşasınız diye iman sayesinde Tanrı'nın gücüyle korunuyorsunuz. 1. Petrus 1:9'da çünkü imanınızın sonucu olarak canlarınızın kurtuluşuna erişiyorsunuz diyor. Matta'da imanını görünce felçliye cesur ol, cesur ol, oğlum günahların bağışlandı dedi. Dolayısıyla o imanın bir şekilde günah bağışlanması getirdiğini görüyoruz. Aslında İsa'nın bizzat ağzından Matta sütununa koymuşum ama belki İsa'nın söylediklerine koymam gerekiyordu. Ve Yahya'ya gelecek olursak Markos'tan alıntı, Tanrı egemenliği yaklaştı, tövbe edin, müjdeye inanın. Yani müjdeye imanla kurtuluşun sağlanacağı öğretisi bu sefer Yahya'nın ağzından gözüküyor. Son bir burada sütun yapalım. Özellikle üçlü birlik atıfları veya İsa'nın ilahi doğasına atıfları. Çünkü şöyle bir iddia da var. Bu öğreti aslında işte Pavlus'un külliyatında bulunuyor ama diğer yazarların külliyatında bulunmuyor gibi bazı iddialar var. Buna bakacak olursak bildiğimiz klasik ayet Matta 28, onları Baba, Oğul ve Kutsal Ruh'un adıyla vaftiz edin. İsa'nın orada üçlü ismi kullanması öğrencileri gönderdiğinde. Matta 11:27'ye baktığımızda babayı da oğuldan ve oğlun onu tanıtmak istediği kişilerden başkası tanımaz. Burada özellikle baba ve oğul birbirini çok yakın bir şekilde tanıdıklarına ilişkin bir ifade var. Ve Yuhanna 10:30'da ben baba biriz şeklinde ontolojik bir ifade var ki bunun detaylarına başka videolarda geçtik. Özellikle İsa Tanrı olduğunu iddia etti mi videosunu izlemenizi öneririm. Çünkü orada özellikle müjdelerdeki bahislerden direkt İsa'nın ağzından çıkan aslında kelimeleri değerlendiriyoruz. Yuhanna'ya geldiğimizde Yuhanna 1'i iyi biliriz. Başlangıçta söz vardı. Söz Tanrı ile birlikteydi. Söz Tanrı'ydı. 1.18 babanın bağrında bulunan ve Tanrı olan biricik oğlunu tanıttı. Yuhanna 5.18 bu Yuhanna'nın yorumu İsa'nın açıklamaları ile ilgili kendisini Tanrı'ya eşit kılmıştı. Yani halk çok kızıyordu İsa'ya. Neden? Yuhanna bize diyor ki çünkü İsa kendisini Tanrı'ya eşit kılmış.
1. Petrus'a gelecek olursak, İsa Mesih'in sözünü dinlemeniz, Baba Tanrı'nın öngörüsü uyarınca ruh tarafından kutsal kılınarak seçildiniz. Burada tekrar bu üçlemeyi görmekteyiz. 2. Petrus 1:1'i gördüğümüzde Tanrımız ve kurtarıcımız İsa Mesih'in doğruluğu sayesinde, dolayısıyla orada Tanrımız ve kurtarıcımız sıfatı İsa Mesih için kullanıldığını görmekteyiz. Matta'ya gelecek olursak birkaç ayet var. Oğulu babadan başka kimse tanımaz. Babayı da oğuldan ve oğulun onu tanıtmak istediği kişilerden başkası tanımaz. Matta 3:16-17 vaftiz bahsi. Tanrı'nın ruhu onun ruhunun güvercin gibi inip üzerine konduğunu gördü şeklinde bahis. Göklerden gelen bir ses, sevgili oğlum budur, ondan hoşnutum dedi. Dolayısıyla orada ruhu görmekteyiz ve babanın sesini görmekteyiz. Yuhanna 1, 30 ve 33, bu sefer Yahya konuşmaktadır. O benden önce vardı dediğim kişi işte budur. Ruhun güvercin gibi gökten indiğini, onun üzerinde durduğunu gördüm. Ben de gördüm ve Tanrı'nın oğlu budur diye tanıklık ettim. Ve son olarak Markos 1:8'de ben sizi suyla vaftiz ettim ama o sizi kutsal ruhla vaftiz edecektir diye oldukça net bir tabir var burada. Dolayısıyla gördüğünüz gibi burada Pavlus yok, burada Luka yok, burada Elçilerin İşleri yok, burada İbraniler yok. Fakat özellikle bu temel doktrinleri destekleyen sayısızca ayet var. Ve tabii ki bu kapsamlı bir liste değil. Ama bu biraz o tezi çürütüyor gibi. Yani Pavlus külliyatını silsek sanki geride hiçbir şey kalmıyor gibi bir görüşü çürüten bir tablo görmekteyiz burada.
Evet.
Bir tespit. Zaten İncil'i okuyan bir insan tarafsız bir gözle veya hatalar bulmak üzere değil, gerçekten orada ne öğretiyor anlamak için Pavlus'un yazılarını okumasın, kendisine verilen mesaj çok nettir. İsa Mesih dünyaya bizi Tanrı'dan ayıran günahtan ötürü cennete gidemememizi durumunu çözmek için kendisi kurban olarak ölerek kim yüreğini İsa'ya açıp onu davet ederse işte kutsal ruh olarak o ve baba yüreğine gelir ve o kişi artık cehenneme gitmeyeceğini biliyor. Şimdiden cennete kabul edildiğini ve aldığı o kutsal ruhun gücüyle kutsal bir yaşam sürmek üzere Tanrı'dan gereken ilahi güç aldığını tecrübe ediyor kendisinde. İşte bunu söylemek için Pavlus'un yazılarına başvurmaya gerek yoktur. Pavlus'un yazıları tek yaptığı bunu teyit etmektir. Belki bir iki farklı ifadeyle bunu söylüyor ama özde aynı şey söylüyor.